Herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir yağmur yağdı. Gece 12'yi geçti. <clears throat> Hançeri biraz gezdireyim dedim. Evet. Hadi. İyi. Hayır.
Hançer yok.
Hayır oğlum, hayır. Hayır. Hayır.
Şuradalar bu abi.
Kızan mı var? He, tamam. Şey yapmayın da çok üşümesinler uşak.
Çok üşümezler.
Aferin size.
Benimki çökmez.
He, bu nereden geldi la bu, nereye?
Getirdim.
Nereden getirdin?
Boyalık koyundan.
He.
Ama it.
Güzel güzel maşallah.
Hançer.
Ola kamera karanlık mı çekiyor ne oluyor arkadaş? Şunu bir şey yapayım mı? Hayır hayır, üstüne gitme de kral.
Yok.
Aman. Dur. Şöyle yaptım ya, 30 FPS aldım inşallah.
Gel babam. Gel.
Işıltı da. Seninki ya, biraz yaş var herhalde değil mi?
Allah geliyor.
Aferin size.
Gel.
Gel bak, gel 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 gel. Miko ne oldun kral?
İyi abi, sen ne orada?
İyi vallahi. Arkadaşlar yalana gerek yok. Yattıydım. Bir de banyo yaptıydım. Çağlar kardeşimle Miko kardeşim aradılar. Abi dediler. Kızan var. Hançerin ihtiyacı var. <laughs> Getirebilirsin.
Gel bak şöyle gidelim gel.
O tarafa hiç gitmiyor kral.
Vallahi
Vallahi bak çok harman olur ortalık.
Öyle yiğitler yok ki.
<laughs> Ya, o yok da bu namussuz durmaz.
Benimki bile çökmüyor abi.
Evet evet. Hançerin böyle bir özelliği var Çağlar. Çağlar da itten anlar arkadaşlar. Şimdi Çağlar bu dürzü kavga etmeden üstünlük koyuyor ya.
He.
Bunda öyle bir özellik var yani. Arkadaşlar saat 12'den sonra mı kar geliyor Miko?
Aynen abi, bekliyorum.
Arkadaşlar bir de kar yağmasını bekliyor. <laughs> O nereye gidiyorsa <laughs> aldı başını gidiyor. <laughs> Baba Miko.
Üzdün
Hayır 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 hayır. Hançer. Hey. Ya bu akşam olunca bu kameraya bir şeyler oluyor ya. Vallahi bak. Bir çözemedim gitti bu telefonu. Gel gel Miko. Şey Miko diyorum Çağlar. Gel gel.
Miko burada abi.
<laughs> Çağlar. Gel hele.
Sen de bunun geldin iyi.
<laughs> İnceden inceden yağmur yağıyor.
Arkadaşlar Çağlar yan yana getireyim diye uğraştı ama Çağlar'ın köpek kaçtı gidiyor. Hançer'e de ben kızdım. Eve doğru gidiyor. Gel buraya oğlum, gel. Gel Hançer gel. Gel. Gel yanıma gel. Gel, bir şey demiyorum, gel.
İyi fena.
Gel gel. Söyle bakayım Çağlar Bey, biz görmedik bak. Kameraya sen anlatacaksın.
Orada sırtının üstüne devirdik. Ya.
<laughs>
O da o. T fizana gider ama.
Arkadaşlar şimdi Çağlar koştu. Hani kendi köpeğe gitmesin diye önüne duracaktı. Çağlar şimdi hançeri çoktu değil mi? Ne oldu?
Hançer de geldi ona çöktü.
Yıktı mı?
Şurada. <laughs> Direkt sırtının üstüne vurdu.
Ve Ya bu dürdü çok fena ya. Vallahi.
Direkt hiç çöküyor, hemen çöküyor.
Evet. Kızdım, eve gitti.
Bilmiyorum abi.
Bak bak kral. Fazla yaklaşma.
Niye?
Tehlike.
Yasa mı lan?
<laughs>
Oo. Gel gel. Oo, bağla gel.
Bu var ya, bir diş atsın var ya abo.
Yasak tehlike.
Tehlike ya bu dürzü.
Vallahi.
<laughs> Bizim şey nerede acaba hançer?
Hançer gelin orada da.
Arkadaşlar bugün
Gelir gelmez adama çarpar biliyor musun hançer?
Abo var ya kral, ben arazide var ya bir tedirgin oluyorum. Bir vursa var ya ayak mayak kalmaz. Tüm kırar atar.
Adama çarpar çok.
Arkadaşlar bugün bir affedersiniz bir mallık ettik. <laughs> Yağmur yağdığı gün gittik çiftlikten köpekler getirmek için. Daha bunlar ne ki, çamura bakın, bunlar tekerler hiç dönmüyordu. Bu teker, ATV'nin tekeri böyle iki olduydu arkadaşlar çamurdan. Gelene kadar imanım gevredi. Lan hava kuruyken gidip getirmiyorduk.
Ama tebrik ederim, çok güzel bir ATV yapmışsın.
<laughs> Eyvallah kral.
Vallahi billahi.
Bundan sonraki projemde UTV'ye çevireceğim inşallah kral.
UTV.
Nasip olursa. He.
O da iyi olur abi.
Direksiyonlu yapacağım.
Vallahi.
Ya dört teker direksiyonlu. Arka tekerleri de ayrı ayrı amortisör yapmayı düşünüyorum.
Çamur olmuş her yere.
Tam tüm berbatıdı la.
Kaç gidiyor abi bu?
Vallahi bu arabayla yarış biliyorsun işte. Normal motosiklet. 5 vites. Bu dürzü nereye gitti la?
Şunlar vitesler la.
O ileri geri. Şu alttaki de çamura bulandı biraz. <laughs> He.
Abi geri geri de mi gidiyor? Vallahi.
Gerisi de var.
Bu ATV'nin motoru mu yoksa motosikletin mi?
Yok, motosikletim bu.
<coughs> Ama iyi yapmışsın abi.
ATV'ninki otomatik.
Motosikletin geri vitesi yok ki abi lan. Sen
Ya geri vites şu zaten kral. Aa, şu motor bak bir saniye. Şu motor zaten.
He.
Şu parça ayrı takılıyor. Bu ileri geri muhabbet için.
Anladım.
Onu şafta veriyorsun ya da zincire veriyorsun.
Ama iyi yapmışsın vallahi.
Vallahi işte olay nerede bitiyor biliyor musun uşak? Kafayı verip de hani iyice dinlerseniz benim hikayemi anlatayım. Ehliyet hikayemi anlatayım.
Evet.
Ben de okumaz biraz zayıf. Benim hocam yani sırasına okuyup da kendi soruyu kendiniz çözüyorsunuz ya.
Evet.
Benim sorumu hocam okurdu, ben çözerdim.
He.
Bir seferde girdim aldım. Dinlemeyi bileceksin yani. Dinlemek.
Abi, şunu ver de kuş besleyin içinde.
<laughs>
Senin hançer kayıplarda inşallah kızan araya gitmedi.
Hançer İnşallah kızana gitmemiştir. Vallahi.
Güzel yağmur yağıyor ha.
Dürzü. Vallahi karara çevirecek inşallah.
Çevirecek çevirecek.
<laughs>
Abi şey yapayım mı?
Yok yok kral, böyle daha romantik oluyor. <laughs>
Sen çekiyor.
Evet, şimdi arkadaşlar Çağlar kardeşimin bir Tofaş'ı var. Hatta belki bilenler olur la. Çağlar yine söyleyek.
Değil mi?
Arkadaşlar araba vurdurarak çalışıyor. Kontağa <laughs> elektrik de geliyor ama bir role var orada. Roleden tıkır tıkır ses geliyor. Ben dedim o bozuk olabilir. Şimdi bir tane role takacağız inşallah oraya.
Ondan sonra
Olursa olacak, olmazsa yine de siz bilgilerinizi yazın arkadaşlar.
Araba satılık bu arada.
Arabayı da satıyormuş kardeşim. Fiyat veriyor mu kardeşim?
Fiyat 100 lira.
100 lira değil mi?
Evet.
Gel al git hemen.
Evet. Pazarlık da var.
Ha, pazarlıkta var. Evet.
Bize koymuyor.
He.
Bir gün oradan gidiyordu.
Evet.
Kırmızı ışıkta araba geldi bana çarptı.
Ha? Çarptı değil mi?
Evet.
<laughs>
Çoğu yere ayağın altında yumurtam var ya sana var.
Oğlum yollar kota. Yazık altında.
Arkadaşlar bu arada Miko kardeşim de kendi Tofaş'ıyla bir kaza yaptı.
Şimdi oraya gidiyoruz.
Evet, şu anda oraya gidiyoruz. O arabayı da sizin için çekeceğim. Tofaş ikiye ayrıldı. Verilmiş büyük bir sadakalar varmış yani. İçinden kurtuldular. Kaç kişiydiniz Miko?
İki abi.
İki kişilerdi. Çok şükür toparladılar, kurtuldular ama araba pert oldu. Şimdi onu da sizin için çekeceğim. Evet Miko, bu da genç arkadaşlarımıza bir örnek olsun, ders olsun.
Şöylece göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde araba
Lan yok lan herhalde.
resmen ikiye bölündü. Daha önceden de görmüşsünüzdür. Gerçi bu da bir genç arkadaşlarımıza bir örnek olsun, tavsiye olsun.
Tavsiye.
Tofaş, aha yarısı da burada. Arka tarafı burası. Şöylece ön tarafı da burası. Bakın tam şoförün oturduğu koltuktan, yani tam ortadan ikiye bölündü. Rabbim kimsenin başına vermesin. Çok tehlike abi. Şuna bakın.
Binmeyin abi, binmeyin.
Sen nerede arıyorsun? O öbür taraftaydı.
Abi başka rulo yok mu? Sadece bir tane mi rulo var?
Aa şuradaydı la. Siyah bir malzemeydi la.
Bir tane mi rulo oluyor arabalarda?
Ne? Şu şey mi? Allah Allah. Hı, almışlar mı acaba?
Ben anlamadığım nokta
Ya almışlar ya da şey olabilir, düz bağlantı mı attılar acaba buraya?
şu. Biz rulo aldı mıydık lan senin arabadan? Hı? Aldıydık lan. Aldı mıydık lan? Dur bakayım, şurada aşağıda da vardır lan. Şeyde sigorta kutusunda vardır amına.
Şu kırmızı ne?
Kardeşim senin sigorta kutun neredeydi?
Yok o da.
Buldum.
<laughs>
Oraya saklanmışlar.
Hadi inşallah çözeceğiz. Her seferinde arabayla gitmeye çalışırız mı lan?
Bir de 3 tane buldum. Bir tane de.
Vay yavrum vay.
Şunu sigortaları da alayım.
<laughs> Nasibe bak. İşine yarayan şey varsa al. Yoksa kötü olacak burada. Allah Allah. Tehlike abi, tehlike. Vallahi tehlike. Miko karizma çıktın lan. Arabanın ışığıyla. <laughs> Arabayı da bir de şöyle dıştan göstereyim arkadaşlar. Satılık.
Kral. Bir tane beyaz aldım.
Tamam, ne varsa alaydın işte ya.
Kalanın hep siyah aldım.
<laughs> Ne varsa alaydın.
Bilmiyorum. Şu arabayı şöyle düzlüğe çek. Oradan dön. Bu abi ya da sen çek.
Yok sen geç Miko.
Bu abi bunlardan olur mu?
Bakayım hele. Vay, aynısından lan.
Vallahi de.
Vallahi bak. Şuna bak.
Dörtlü diyordun ama sen.
Yok beşli de dörtlü takmışlar. Tamam şu tam daha iyi olabilir.
Al.
Dörtlü kablo var. Beşli ucluydu.
Bir tane daha var. Bu neci?
O da mı dörtlü? Ha, o da dörtlü.
O da dörtlü de sen onu da.
Ha, şu daha temiz duruyor. <coughs> Kaliteye gel. <laughs> Mağazamızdan hemen aldık.
Tabii.
<laughs>
Bura benim mağazam.
Miko, Miko dönder dönder de çalışmazsa yine yiterik.
Manyak.
<laughs>
Şahin'im çok güzel abi.
Sağlam sağlam, malzeme sağlam bak. Ufak tefek işte dokunuşlar istiyor araba.
İstop etsin mi etmez mi?
Karat karat.
İstop et. Demin oradan gidiyordum, istop et. Gel abi.
Ula Deli İbo bu işi biliyor mu Çağlar?
Biliyor abi.
Eyvallah kral.
Bu işi biliyor.
Araba...
Bu işin ilmini yazmışsın sen.
<laughs> Eyvallah. Arkadaşlar dedim röle bozuk.
Arkadaşlar.
Evet, araba canavar oldu. Yavaş git Çağlar.
Anam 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 anam. Bütün
Nazara getirmeyek.
Bana bak bak bak. Ama senin yaptığını bu şerefine şöyle bir yapmayacağım.
Yavaş yavaş oğlum, çok, çok oldu, çok oldu. Bu araba size nasıl dayansın oğlum? <laughs> Allah Allah.
Ne çok oldu bir kere boş.
Gençlik işte arkadaşlar, yapacak bir şey yok. <laughs> Ama felaket döndü. Bir de yerler yaş ya.
Oo.
Anam bu neydi lan böyle?
Abi kesto yapıyor vallahi.
Vallahi bak.
Böyle şuradan şurayı bir sileyim. Gözümün önünü bir göreyim.
Zorlu zorlu. Arkadaşlar hançer eve gitmemiş. Herhalde kızana gitti. Köyü bir daha dolandım. Ama bulamadım. İnşallah eve gelmiştir. Gelmediyse de ya çiftliğe gider ya eve gelir ya kızanda kalır. Tahminim o. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.